Katılımını sağlamaktayız. Kıymetli dostlar, İstanbul Ağrı Dernekler Federasyonu olarak bir hayali gerçekleştirmek üzere hizmet vermeye başladık. Nedir bu hayalimiz? Bir Ağrı düşünüyoruz. Eleşkirt'ten Ağrı merkeze, Taşlıçay'dan Diyadin'e, Doğu Beyazıt'tan Gürbulak sınırı kapısına kadar tren yollarının olduğu bir Ağrı düşünüyoruz. Yıllar yıllar önce bütçelerinin yapıldığı, teknik aşamalarından geçtiği, tarımsal sulama barajlarının birer birer faaliyete geçip tarım arazilerinin en az 3-4 kat daha fazla verimle işletildiği Ağrı'nın tarımın merkezi oldu. Bir Ağrı düşünüyoruz. Abdigor köftesiyle, gırarıyla, halisesiyle, taşçay kavurmasıyla, keledoşuyla ve bütün yöresel yemekleriyle uluslararası bütün gastronomi festivallerinde temsil edilen bir Ağrı düşünüyoruz. Kişi başı, insan başına düşen hayvan sayısı en fazla olan Ağrı ilinin entegre et ve süt tesisleriyle donatılıp tesislerin entegre tesislerle donatılıp tarımın ve ticaretin ve hayvancılığın merkezi oldu. Bir Ağrı düşlüyoruz. Ağrı Dağı'nda kış oldu. Bir Ağrı düşlüyoruz. Dünyada ilk kalorifer sisteminin kullanıldığı İshak Paşa Sarayı'na her yıl 1 milyon ziyaretçinin geldiği ve Ahmet-i Khani ismiyle ikinci bir üniversitenin kuruldu. Ve bir Ağrı düşlüyoruz. Diyadin termal kaplıcalarının kullanılıp termal turizm merkezi haline getirildi. Bir Ağrı düşlüyoruz. Türkiye'nin en yüksek rakımlı gölü olan Balık Gölü'nde her yıl yüz binlerce insanın festivaller yaptığı. Kıymetli dostlar, bu düşlerin gerçekleşmesiyle Ağrımızın 750 bin nüfusu geçip büyük şehir olmasını düşünüyoruz. Peki bu düşlerin anahtarı nereden geçiyor? İstanbul'dan geçiyor. Sancaktepe'den geçiyor. İşte bu coşkulu kalabalığın elinden geçiyor. Kıymetli dostlar, ben bu anlamda bu muhteşem şöleni düzenleyen bütün derneklerimize, yönetim kurulu başkanlarına ve onların nezdinde üyelerine, maddi manevi desteklerini sunan iş adamlarına ve burayı onurlandıran bütün misafirlere saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum saygılarımla.